Merhaba arkadaşlar, Medine öldü.
Arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Videoyu Hayır, arkadaşlar konuşuyor. <laughs> Videoyu başlattığım an.
Ezel'cim benim kanalıma hoş geldiniz kısaca.
Evet. Arkadaşlar
Şimdi arkadaşlar ben diyebilir miyim Ezel'cim?
<laughs> tamam. Evet.
Arkadaşlar biz tek tek Roblox videolarımızı çekeceğiz. Ama Roblox videolarımızın hepsini bitirince, bütün Roblox oyunlarını deneyince başka oyunlara geçeceğiz. Mesela Scary Teacher gibi ve benzeri gibi oyunlara yapacağız.
Ben Scary Teacher'ı bitirdim.
Oynayacağız. Sizlerle alakalı videolar atacağız.
Arkadaşlar ben Scary Teacher'ı çok isterseniz paralı alırım. Eğer tabii başlayınca beğenirseniz yorumları yazarsınız ama şu anda yorumlarımız kapalı. Ne zaman açılır bilmiyorum. Yani bilmiyoruz.
Açarım ben yorumları.
Ay öldüm arkadaşlar.
Ben baştan ölmüştüm. Oyuna giremedim ki ben.
Aa. Arkadaşlar bir de şurada karakter kısmı var ya, oradan. Evet arkadaşlar az önce videoyu durdurdum.
Ay Ezel, ben yine oyuna giremedim ya. Ya çok mutlu. Ay çok mutluyum şu anda.
Girdi. Arkadaşlar az önce videoyu durdurmuştum sıkılmayın diye. Şimdi oyun açıldı. Baştan şey yaptım. Medine nerede şu an göremiyoruz. Ha buradaymış. Bakma gel de şu. Medine'nin İngilizcesi olmadığı için arkadaşlar bilmiyor.
Benim yanımda Ezel. Şimdi hangi renk gelecek? Yok kırmızı.
Kırmızı şurada. <laughs> Mavi diyor ya.
Kırmızı.
Ha arkadaşlar.
Ay nereden çıktı mavi ya?
Dur dur. Arkadaşlar bu arada kanalımızın ismini ve açıklamasını değiştirdik. Bence çok tatlı, güzel oldu. Aa, öldüm gene arkadaşlar.
Vallahi ben şans eseri ölmedim.
Medine. Evet şuradan Medine'yi izleyelim. İzleyebilirsek. Bir yerden izlenebiliyordu ama neredendi?
Evet öldüm. Evet.
Buradan mıydı? Yok buradan değil. Arkadaşlar bir dakika ben onu bulup geliyorum. Arkadaşlar ben onu bulana kadar Medine ölmüş. <laughs> Çok güzel ve bu arkadaşımız kazanmış. Hangi haritayı seçelim? Ben kareliyi seçtim, çoklu.
Ben de kare seçtim.
4'e 4 oldu. Ve bizimki seçildi. Evet arkadaşlar böyle üst üste olunca çok çabuk bulunuyor ve düşmemiz zorlaşıyor ki altındaymış zaten o renk. Evet biraz da Medine konuşsun, ben susuyorum.
Evet biraz da ben konuşayım. Şimdi arkadaşlar nasılsınız? Keyifler nasıl? İyi misiniz?
Değiliz <laughs> diyor musunuz?
İkinci videomuzu çekiyoruz bu arada. Nasıl ya? İkinci videomuz inşallah kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın.
Unutmayız diyorlar şu an.
Evet kesinlikle unutmayın. Ha Ezel'le benim kendi kişisel hesaplarımız da var. Onları takip etmeyi unutmayın. Ekrana bir yere yazarız.
Ama bu arada arkadaşlar az önce ses kısık gelmiş olabilir. Ben açarım onu da. Arkadaşlar yani şöyle bir şey var. Ses eğer gelmezse şu an sesi açtım. Şu an daha fazla geliyor. Onu da söyleyeyim.
Benim arkadaşlar biz ben ikimiz online yapıyoruz şu anda. İkimiz pek görüşemiyoruz.
Yani okul olduğu için bir de bugün yağmur falan yağdı arkadaşlar.
Okulda görüşebiliyoruz. Biliyorsunuz sınıf arkadaşız. İlk videomuzda gördüyseniz izleyebilirsiniz.
Konuşamam. Aynı anda konuştuk. Evet, Medine yanımda. Oha.
Ben kazandık.
Ses bir anda gelince ay bileğin üstüne düştüm. Yani bileğin yalnız bileğin. Ses birden gelince korktum.
Aynen öldüm bu arada.
Ben ölmedim. Şimdi öldüm. Arkadaşlar ses
Ezel ben ölünce senin de mi ölesin geliyor ya?
maalesef. Evet arkadaşlar şimdi şurada karakter. Ben hep burada durduruyorum bir saniye. Evet arkadaşlar videoyu başlattım görmüş olduğunuz gibi. Medine konuşsun.
Evet. Oh, dediğimiz gibi işte onlar falan filan siyah herhalde. Öldüm.
Evet Medine öldü.
Ben öldüm.
Evet arkadaşlar Medine bu oyunu bilmiyor. O yüzden ölüyor sürekli.
Hayır ben az önce finale kaldım bildiğiniz arkadaşlar. Siz de gördünüz şahitsiniz ya.
Ben şimdi finale kalacağım arkadaşlar. Göreceksiniz.
Bir sürü karakter seçemiyorum. Bir dakika karakter seçmek uğraşıyorum ben 2 saattir. Blue, mavi deseniz mavi.
Oraya isim yaz. Üstüne tıklıyorsun, TRY diyorsun işte.
Tamam.
Dedin mi? Dediysen giymişsindir.
Dedim. Ama bu diyor close mu?
Bu deme, TRY de.
TRY çıkmıyor. Ha çıktı tamam pardon.
Malsın ya. Evet arkadaşlar küfür ettim pardon. Yani algoritma.
Ben ücretlere gitmişim. Ay yaptım kendimi. Vallahi de billahi de o puding oldu.
Evet arkadaşlar Medine ilk defa Robux'lu kıyafet giyince sıfat. <laughs> Evet.
Aa çok güzel oldu.
Arkadaşlar finale kaldım şu anda. Umarım yeneriz. Yeneriz yeneriz.
Ben çok güzel bir karakter seçmeye çalışıyorum.
Medine sesim birazcık bulanık geliyor.
Göremiyorum.
Yani videoda çıkmayacak. Aa arkadaşlar kazandım. Bakın buradayım. Kazandım Medine.
Birazdan ben kazanacağım.
Pek sanmıyorum.
Ezel bakar mısın kıyafetime çok güzel.
Neredesin?
Bak zıplıyorum.
Medine o ne?
Evet, ben şu kare değil dörtgen seçtim.
Hangisini seçeyim? Karemi seç.
6 kişi onu seçti zaten. Çok mutluyum. Ben hemen neyse. Evet.
Kahverengi gelecek muhtemelen.
Sarı geldi. Arkadaşlar bundan sonra sürpriz bir video var.
Yırttım.
Medine de yanımda.
Ezel yanında karakterim var bak.
Ne?
Yanında karakterim var.
Gördüm, baktık.
Dur. Gördün mü? Karakterim çok güzel.
Evet, baktık arkadaşlarla. Evet arkadaşlar bundan sonra bir tane video gelecek. Medine'nin karakteri bu, göstereyim. Bakın şu yanımdaki şu turuncu saçlı. Evet.
Bu arada arkadaşlar Roblox hesaplarımızdan da bize istek gönderebilir. Biz isteğinizi kabul ederek birlikte oynayabiliriz.
Bu Medine arkadaşlar. Bu green değil. Evet, ölmedim.
Ben de ölmedim, ölüyordum. Oo, nasıl durdum ama?
Yalnız zıplayarak durdum. Medine yalnız bir tek bu katta biz varız.
Ay yırttım valla.
Bir alt kata indik. Dark Green. Videoyu durdurmuştum. Medine şundan bahsediyor. Evet, söyle şimdi.
Eğer arkadaşlar 100 abone geçersek eğer sizlerle vlog çekip günlük vlogumuzu çekip birlikte şey yapabiliriz. Birlikte
Yüzümüzü çekebiliriz.
aynen.
Arkadaşlar şimdi bu oyunda kıyafet değiştirme özelliği var ya, kıyafet değiştirdik. Whee.
Ben şu mavi şapkalı yapacağım, çok güzel görünüyor.
Arkadaşlar bu arada Robux alınca, 1700 Robux alınca yani bu karakter demişim pardon. Bu animasyonu almayı düşünüyorum. Bir de Korblox'a Robux mu yetmez aga be. Evet neyse. Korblox arkadaşlar biliyorsunuz ki 15K mı neydi? 15K Robux mu? 15.000 yani. O yüzden çok pahalı olduğu için onu almam yani değmez. Değmez hani değmez. Yani değer de almam büyük bir ihtimal.
Oyun bir türlü bitmedi ya.
Evet arkadaşlar oyun başlasın, geliyoruz. Ya tişört seç. Evet arkadaşlar başladı.
Ben gelemedim. Ay geldim.
Geç geliyor. Lime green, lime green. Evet. Arkadaşlar bu videodan sonra Medine'nin de haberi yok bu arada. Sürpriz bir video çekebiliriz. Ezan okunuyor ve arkadaşlar ezan okunuyor şu anda ama müzik çalıyor. <laughs>
Green yeşil değil mi?
Evet. Ne yaptın?
Orada niye yeşil renk yoktu zaman?
Vardı. Ben gittim.
Medine sen neredesin?
Öldüm.
Şaka. Arkadaşlar Medine'nin de haberi yok. Az önce konuşacaktım. Konuşamadım, tamam mı? Arkadaşlar bir sürpriz video gelecek. Evet, bir tane oyun var. Roblox'ta çok popüler olan bir oyun. <laughs> Medine Park.
Bu arada arkadaşlar size lafı bitirmedi, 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 lafı bitirdi. Lafımı bitireceğim yoksa lafa dalayım mı?
Lafımı bitiremeyeceğim şu anda.
Tamam o zaman ben değil. Arkadaşlar size şöyle bu yedi bulalım. Geçenlerde hatta haberde çıktı. Bazı uygunsuz davranışlarda bulunuyormuş. Nasıl diyeyim? Roblox'ta bazı uygunsuz davranışlarda bulunan bazı insanlar varmış. Yaşları büyük. Bu yaş özelliği de kaldırıldığı için oyunda. Bu nedenden dolayı size herkes bu Roblox oynayan herkes tehlikede oluyor. Size dikkat edin kendinize, biz öyle yapıyoruz. Böyle.
Evet arkadaşlar şu an buraya kendi ismimi yazacağım. Hem siz de benim Roblox adımı görün. Bakın Roblox adım bu. Medine kendi Roblox ismimi yazdım. Gel benim kıyafetimi giy.
Nasıl?
Benim kıyafetimi giy gel. Ay ben bunu niye giydim?
Nereye yazdın?
Gel. Yazdım işte.
Neredesin sen?
Buradayım.
Hani?
Yanındayım ya.
Neredesin?
Bu.
Kıyafetin nerede? Aa, oyun başladı.
O yandakiler benim kıyafetim işte. Bunlar benim.
Ha, kazananın kıyafeti gelmiyor mu?
Hayır, kendin giriyorsun. Arkadaşlar yanlışlıkla şu ayıcığı giydim. Çıkamıyor.
Arkadaşlar. Yaşıyorum. Ana, kahretsin ya. Tüh. Of.
Aa, biri benim üstümü giymiş. Kim giydi? Biri benim kıyafetimi giymiş.
Senin üstün nerede? Ben şu an nerede olduğunu göremiyorum senin üstünün.
Ayıcıklıyım.
Evet biraz mola verelim bence Ezel'cim. Bir stop yap, stop.
Darling diye birisi benim kıyafetimi giymiş.
Ezel stop yapar mısın?
Tamam.
Ha?
Yapamıyorum.
Stop.